Bir zamanlar kendinden emin, neşeli hayalleri olan o insanı hatırlıyor musunuz? Karar verirken saatlerce düşünmeyen, arkadaşlarıyla kahkaha atarken kendini suçlu hissetmeyen, kendi fikirlerini cesurca savunan o kişiyi. Peki o insana ne oldu? Nereye kayboldu? Eğer son zamanlarda sürekli bir kafa karışıklığı, kendinizden şüphe etme hali ve açıklayamadığınız bir yetersizlik hissi içindeyseniz, yalnız değilsiniz. Ve bu durum bir tesadüf değil. Bu videoda narsistin o yavaş zehrinin, yani fark ettirmeden, damla damla zihninize ve ruhunuza sızarak özgüveninizi nasıl sistematik bir şekilde yok ettiğini tüm çıplaklığıyla ortaya sereceğiz. Bu bir kaza değil, bu bilinçli bir operasyon. Ve evet, kesinlikle doğru videodasınız. Dolambaçlı yollar yok, doğrudan zehrin kaynağına ve panzehirine iniyoruz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde sadece nasıl zehirlendiğinizi anlamakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda o zehrin panzehirini nasıl oluşturacağınızı ve kaybettiğiniz o özgüveni eskisinden daha sağlam bir şekilde nasıl yeniden inşa edeceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Bu, sizin için derlediğim, yılların gözlemi ve derin araştırmaların bir sonucudur. Bu bir kurban hikayesi değil. Bu, zehirlenmiş bir ruhun şifa bulma ve yeniden doğma manifestosudur. Hazırsanız, o görünmez zehrin formülünü deşifre etmeye ve panzehirini hazırlamaya başlayalım. Panzehiri bulmadan önce, zehrin bedendeki belirtilerini doğru teşhis etmeliyiz. Çünkü narsistin en büyük başarısı, size bu belirtilerin kendinizden kaynaklandığına, sorunun sizin aşırı hassaslığınız veya yetersizliğiniz olduğuna inandırmasıdır. Gelin, bu yanılsama perdesini kaldıralım. Bu belirtilerden kaç tanesi size tanıdık gelecek? Birinci belirti, karar felci ve sürekli onay ihtiyacı. Bir zamanlar kendi başınıza rahatça kararlar alırken, şimdi ne giyeceğinizden tutun da, bir arkadaşınıza ne cevap vereceğinize kadar her konuda bir duraksama yaşıyor musunuz? Zihninizde sürekli, sence bu doğru mu? Böyle yapsam kızar mı? Acaba ne düşünür? Gibi sorular dönüyor mu? Bu durum kendiliğinden oluşmadı. Bu, her kararınızın, her seçiminizin ince ince eleştirilmesi, küçümsenmesi veya daha iyi bir fikir ile sürekli ezilmesi sonucu gelişen bir travma tepkisidir. Belki bir keresinde sadece kendinize yeni bir hobi edinmek istediniz ve aldığınız tepki, bundan da sıkılırsın şimdi sen, boşuna para harcama gibi hevesinizi kıran bir yorum oldu. Belki bir başka zaman arkadaşlarınızla bir plan yaptınız ve size emin misin? O arkadaşların seni pek sevmiyor gibi geçen gün şöyle dediler gibi masum görünen ama aslında sizin sosyal yargılarınızı zehirleyen bir cümle kuruldu. Zamanla zihniniz bu eleştirilerden kaçınmak için karar vermeyi tehlikeli bir eylem olarak kodlar.
Ve en güvenli yol, karar yetkisini tamamen ona devretmek gibi görünmeye başlar. İşte bu, özgüvenin ilk kalesinin düşüşüdür. İkinci belirti, sosyal izolasyon ve dost kaybı. En yakın arkadaşlarınızla, hatta ailenizle aranıza giren o görünmez duvarı hissediyor musunuz? Eskiden saatlerce dertleştiğiniz insanlarla artık yüzeysel konuşmalar yapıyor, hatta onlardan kaçınıyor musunuz? Bu duvarın tuğlalarını narsist teker teker, sinsice örer. O arkadaşın seni kıskanıyor, bakışlarını görmüyor musun? Ailen bizim ilişkimizi istemiyor, hep huzurumuzu kaçırıyorlar gibi zehirli tohumları zihninize eker. Sizi kötü niyetli insanlardan koruduğunu iddia ederken, aslında tek yaptığı şey, sizin destek sisteminizi, yani acil durumdaki oksijen maskelerinizi tek tek yok etmektir. Çünkü bilir ki, yalnızlaştırdığı bir insan daha kolay kontrol edilir. Sizi dostlarınızın ve ailenizin objektif aynasından kopardığında, geriye sadece onun sizi yansıtan çarpık aynası kalır. Ve siz, o aynada kendinizi onun istediği gibi görmeye başlarsınız. Yalnız, ona muhtaç ve çaresiz. Üçüncü belirti, sebebi bilinmeyen sürekli suçluluk ve özür dileme hali. Nefes alırken bile özür dileyecekmiş gibi hissettiğiniz oluyor mu? En haklı olduğunuz bir tartışmada bile, sırf ortam yatışsın diye, özür dilerim diyen tarafın hep siz olduğunuzu fark ettiniz mi? Bu, her sorunun faturasının size kesildiği bir ortamda geliştirilen bir hayatta kalma mekanizmasından başka bir şey değildir. Onun kötü bir gün geçirmesi bir şekilde sizin hatanız olur. Anahtarını bulamaması sizin dikkatsizliğinizdir. Trafikte sıkışması sizin onu geç çıkarmanızdır. Zamanla bu mantıksız suçlamalar o kadar normalleşir ki siz de her olumsuzluğun kaynağının kendiniz olduğuna inanmaya başlarsınız. Özür dilemek artık bir erdem değil, çatışmadan kaçınmak için kullandığınız bir kalkan haline gelir. Ve bu kalkanı her kullandığınızda öz saygınızdan bir parça daha feda edersiniz. Dördüncü belirti, neşenin ve hobilerin kaybı. Peki ya hobileriniz? Eskiden size keyif veren o aktiviteler nerede? Belki kitap okumak, belki spor yapmak, belki de sadece müzik dinlemek. Artık bunlardan tat alamadığınızı, hatta bunları yapmaya hakkınız yokmuş gibi hissettiğinizi fark ettiniz mi? Psikolojide buna anhedoni, yani zevk alamama durumu denir. Narsist, sizin ondan bağımsız bir mutluluk kaynağınızın olmasından nefret eder. Sizin hobileriniz, onun kontrolü dışındaki bir dünyadır ve bu, onun için bir tehdittir. Bu yüzden bu hobileri, zaman kaybı, saçma sapan işler veya bensiz yaptığın anlamsız şeyler gibi etiketlerle sürekli değersizleştirir. Amaç, sizin tek mutluluk ve onay kaynağınızın kendisi olmasını sağlamaktır. İçinizdeki o yaşam ateşini yavaş yavaş söndürür Ta ki geriye sadece onun ısıttığı kadar ısınan, küle dönmüş bir ruh kalana dek. İşte bu belirtiler, zehrin vücudunuza yayıldığının en net işaretleridir. Belirtileri gördük. Peki bu zehir nasıl üretiliyor? Hangi malzemeler, hangi yöntemlerle karıştırılıyor? Şimdi, narsistin laboratuvarına giriyoruz ve özgüveninizi yok etmek için kullandığı o dört temel ve sinsi taktiği, formülünü mercek altına alıyoruz. Birinci taktik, mikro değersizleştirme sanatı, binlerce küçük iğne darbesi. Bu taktik, büyük kavgalar, açık hakaretler veya şiddetli patlamalar değildir. Hayır, bu çok daha sinsi bir yöntemdir. Bu, her güne, her ana yayılan, neredeyse fark edilmeyen binlerce küçük iğne darbesidir. Mesela, büyük bir hevesle yaptığınız yemeği tadar ve şöyle der: "Eline sağlık, güzel olmuş ama tuzu bir parça fazla sanki." Veya yeni aldığınız bir elbiseyi gösterdiğinizde, ilginç, üzerinde cesur bir seçim yapmışsın" der. İş yerinde aldığınız bir övgüyü anlattığınızda ise tepkisi, "Harika, senin gibi biri için bu gerçekten büyük bir başarı olur." Dikkat ettiniz mi? Bunların hepsi bir iltifatın içine gizlenmiş eleştirilerdir. Şekerle kaplanmış zehirdir. Siz buna itiraz etmeye kalktığınızda ise hemen "Şaka yapıyorum, ne kadar alıngansın" diyerek sizi sorunlu ilan eder. Tek bir iğne darbesi öldürmez ama binlercesi kan kaybından bitirir. Özgüveniniz de işte böyle, bu mikro değersizleştirmelerle her gün damla damla kan kaybeder. Ta ki zihninizde kalıcı bir inanç oluşana kadar, ben hiçbir şeyi tam olarak doğru yapamıyorum. İkinci taktik, yardımsever kılıfındaki sabotaj. Bu, narsistin Truva atı taktiğidir. Dışarıdan bir hediye gibi görünür ama içi yıkımla doludur. Size sürekli, "Sen yorulma canım, ben hallederim. Bırak o işi, sen beceremezsin, şimdi ben yaparım" gibi cümlelerle yaklaşır. İlk başta bu durum size bir iyilik gibi gelebilir. Ne kadar da düşünceli diye düşünebilirsiniz. Ama asıl amaç farklıdır. Sorumluluklarınızı elinizden alarak sizi yavaş yavaş yeteneksizleştirir ve sonra bilerek veya bilmeyerek o işi eksik yapar, geciktirir veya tamamen batırır. Sonuçta ise dönüp size şunu söyler: "Gördün mü? Bak, bensiz hiçbir şeyi halledemiyorsun." Bu yöntemle sizi hem pratik hayatta kendine bağımlı kılar, hem de zihninizde beceriksiz ve muhtaç bir insan olduğunuz algısını pekiştirir. Bu bir iyilik değildir. Bu kontrolü tamamen ele geçirmek için tasarlanmış sinsi bir güç gösterisidir. Üçüncü taktik, başarıları küçümseme ve rol çalma.
Narsistik bir zihin, bir sıfır toplamlı oyun mantığıyla çalışır. Yani birinin kazanması için diğerinin kaybetmesi gerekir. Onların zihin dünyasında spot ışığı sadece tek bir kişiyi aydınlatabilir, kendilerini. Sizin parlamanız onların ışığından çalmak demektir. Bu yüzden siz ne zaman bir başarı elde etseniz hemen bunu söndürmek için harekete geçerler. İş yerinde bir terfi mi aldınız? Bunu kutlamak yerine hemen bir kusur bulurlar. Harika ama şimdi daha çok stres olacaksın, eve hiç vakit ayıramayacaksın. Kişisel bir projenizi mi tamamladınız? Sizi tebrik etmek yerine başarıdan rol çalarlar. Tabii benim desteğim ve fikirlerim olmasaydı bu kadar iyi olmazdı. Amaçları sizin başarınızın getireceği o tatmin ve özgüven artışını daha doğmadan boğmaktır. Sizin mutluluğunuz onların narsistik egosuna bir hakarettir. Bu yüzden sizin ışığınızı sürekli kısmaya çalışırlar ki tek parlayan yıldız kendileri kalsın. Dördüncü taktik. Seni senden iyi tanıyorum illüzyonu. Gaslighting'in usta seviyesi. Bu formülün en zehirli bileşenidir. Bu sadece gerçeği inkar etmekten ibaret olan basit bir gaslighting değildir. Bu, sizin içsel dünyanızı, duygularınızı ve düşüncelerinizi yeniden yazma girişimidir. Size sürekli şunu söylerler. Sen aslında bana kızgın değilsin, sadece yorgunsun. Belki bunu gerçekten istemiyorsun, sadece babandan göremediğin ilgiyi arıyorsun. Dur, ben senin neye ihtiyacın olduğunu senden daha iyi bilirim. Bu cümlelerle sizin en temel hakkınızı, yani kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi tanımlama hakkınızı elinizden alırlar. Sizin içsel pusulanızı kırarlar. Zamanla kendi hislerinizden, kendi anılarınızdan, hatta kendi akıl sağlığınızdan şüphe etmeye başlarsınız. Acaba gerçekten ben mi abartıyorum? Belki de o haklıdır, ben kendimi tanımıyorumdur demeye başlarsınız. İşte bu an, narsistin zafer anıdır. Çünkü artık sizi dışarıdan kontrol etmesine gerek kalmamıştır. Sizin zihninize kendi sesini bir virüs gibi yerleştirmiştir ve artık siz, kendi kendinizi onun istediği gibi yönetirsiniz. Zehri ve formülünü deşifre ettik. Şimdi en önemli kısma, şifa kısmına geldik. Panzehir. Bu, bir gecede olacak bir sihir değil. Bu bilinçli, azimli ve manevi bir inşa sürecidir. Kaybettiğiniz o özgüveni enkazın altından çıkarıp, eskisinden daha sarsılmaz bir kale olarak yeniden inşa etmenin dört temel adımı. Birinci adım. Radikal farkındalık ve zehri etiketleme. Panzehirin ilk damlası, zehrin adını koymaktır. Soyut bir rahatsızlık hissini, somut bir teşhise dönüştürmektir. Bir defter alın.
Ve bugünden itibaren yaşadığınız o anları yazmaya başlayın. Size söylediği o şeker kaplı eleştiriyi, o yardımsever sabotajı, o başarınızı küçümseme anını tüm detaylarıyla not alın. Ama en önemlisi yanına ismini yazın. Bu bir mikro değersizleştirme anıydı veya şu an bana gaslighting uyguluyor. Bir şeye isim vermek, onun üzerinizdeki o gizemli, büyülü gücünü kırar. Sizi kurban rolünden çıkarıp bir analist, bir gözlemci rolüne sokar. Bu bir ceza listesi değil. Bu, sizin kendi aklınıza, kendi hafızanıza sahip çıktığınızın kanıt dosyasıdır. Bu, panzehirin ilk ve en kritik adımıdır. İkinci adım, iç ses devrimi, narsistin yankısını susturmak. Zihninizdeki o eleştirel, sürekli sizi aşağı çeken sesi duydunuz mu? Bunu yine başaramayacaksın, sen yetersizsin, herkes senden daha iyi. İşte o ses size ait değil. O, narsistin zihninize ektiği ve zamanla büyüyen zehirli bir sarmaşıktır. O, onun yankısıdır. Şimdi o yankıyı susturma zamanı. O ses kafanızda konuşmaya başladığı an, durun ve ona meydan okuyun. Bu ses kime ait? Bu benim gerçek düşüncem mi? Yoksa onun bana ezberlettiği bir yalan mı? Bu sesi her yakaladığınızda onu bilinçli olarak reddedin ve yerine gerçekçi bir karşı argüman koyun. Örneğin yankı, bunu yine başaramayacaksın. Yeni iç sesiniz, deneyeceğim ve elimden gelenin en iyisini yapacağım. Sonuç ne olursa olsun benim çabam değerlidir. Bu alıştırmayı her yaptığınızda o zehirli sarmaşığın köklerini biraz daha zayıflatırsınız. Ta ki bir gün geriye sadece sizin kendi şefkatli sesiniz kalana dek. Üçüncü adım, Mikro Başarılar Bankası, öz saygıyı beslemek. Narsistin mikro değersizleştirmelerle yıktığı özgüveni, ancak siz mikro başarılarla yeniden inşa edebilirsiniz. Bugün hemen şimdi bir başarı bankası hesabı açın. Bu yine defterinizde bir sayfa olabilir. Ve her günün sonunda o gün başardığınız ne kadar küçük olursa olsun en az 3 şeyi yazın. Belki de bu sadece yatağınızı toplamaktı. Belki zor bir e-postayı zamanında göndermekti. Belki de sadece 10 dakika yürüyüş yapmaktı. Hiç fark etmez. Önemli olan zihninize sürekli olarak ben bir şeyler başaran biriyim sinyalini göndermektir. Bu başarı bankası zamanla birikerek onun yarattığı o sahte yetersizlik illüzyonunu sizin kendi elinizle yazdığınız somut kanıtlarla yerle bir edecektir. Bu kendi kendinize verdiğiniz en değerli besindir. Dördüncü adım, Değer kaynağını değiştirmek, manevi zırhı kuşanmak ve işte en temel, en güçlü ve en kalıcı adım. Özgüveninizin ve değerinizin kaynağını fani bir insanın onayından veya eleştirisinden çekip, asla değişmeyen, asla sizi terk etmeyen, sarsılmaz bir yere, yani sizi Yaratan'ın sonsuz sevgisine ve takdirine bağlamak. Düşünün, değeriniz bir insanın iki dudağı arasındayken, her eleştiri bir deprem gibidir, her iltifat geçici bir bahardır. Ama değerinizin kaynağı Yaradan olduğunda, eleştiriler sadece rüzgarda savrulan yapraklar gibi olur. Çünkü siz bilirsiniz ki, sizin değeriniz bir narsistin geçici ve çarpık yargılarıyla ölçülemez. Sizin değeriniz, sizi en güzel surette yaratan, size kendi ruhundan üfleyen Rabbinizin katında sabittir ve ezelidir. Bu inancı kalbinize demirlediğinizde, kimsenin sizi batıramayacağı, hiçbir fırtınanın alabora edemeyeceği manevi bir zırh kuşanmış olursunuz. Gördüğünüz gibi, narsistin yavaş zehri sinsidir ama çözümsüz değildir. Formülü anladığınızda ve panzehiri uygulamaya başladığınızda, güç yeniden sizin elinize geçer. Bu yolculuk, sadece bir insandan kurtulma yolculuğu değildir. Bu, kendi en iyi versiyonunuza, Allah'ın sizi yaratırken murad ettiği, o özgüvenli, neşeli ve huzurlu insana geri dönme yolculuğudur. Kırılan özgüveniniz en büyük imtihanınızdı. Şimdi, onu eskisinden daha güçlü bir şekilde inşa etmek, en büyük zaferiniz olacak. Tıpkı kırıldığı yerden daha sağlam kaynayan bir kemik gibi, bu süreçten daha bilge, daha dayanıklı ve Yaradan'a daha yakın bir şekilde çıkacaksınız. Yüzünüzü, sizi asla değersizleştirmeyecek olan O'na dönün, kırık kalbinizi O'na sunun. Duanızda, "Ya Aziz" deyin, ey mutlak izzet ve şeref sahibi, insanların elinde oyuncak olan, kırılan izzetimi ve onurumu bana geri ver. Onu sen koru. Duanızda, "Ya Kavi" deyin, ey mutlak güç ve kuvvet sahibi, zayıflayan ruhuma, yorulan bedenime, kendimden şüphe eden aklıma sen kuvvet ver. Eğer siz de bugünden itibaren bu panzehiri uygulamaya ve zehirden arınıp, özgüveninizi yeniden inşa etmeye karar verdiyseniz, bu kararlılığınızı mühürlemek için yorumlara büyük harflerle "Özgüvenimi geri alıyorum" yazın. Birbirimizin yeniden doğuşuna şahitlik edelim, birbirimizin gücüne güç katalım. Bu videonun, bu görünmez zehirle mücadele eden bir başka ruha ulaşması için bir vesile olun. Beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Daha fazla şifa ve güçlenme içeriği için kanalıma abone olup, o bildirim zilini açın ki bu yolda yürümeye birlikte devam edelim, unutmayın. Siz birilerinin gölgesinde solmak için yaratılmadınız. Siz kendi ışığınızla parlamak için yaratıldınız. Şimdi gidin ve o ışığı tüm dünyaya gösterin.